Arkadaşlar son kez aynada saçlarına bakan bir Akira. Şöyle. Yazık, çok yazık. Çerezle iddia girilmez.
Kaç. Şunu çıkarayım mı ya? Sıcak olacak çünkü.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beklediğiniz o güzel video geldi karşınızda. Akira'nın saçlarını birazdan kırpacağız. Maalesef ki kendisi bir ay boyunca ya kel kalacaksın kanka nasıl hissediyorsun falan diyordu. E, burada aynayı da kapattık. Aynayı da kapattığımız için saçının nasıl olacağını bilmiyor. Biz bir önce Ümit Davala yapalım dedik saçını. iki bin iki Dünya Kupası kabul etmedi. Kanka Davala'yı göreceğiz sadece.
Hayır. Yok yok, davala yok.
Direkt sıfır dedi. Şimdi bakalım nasıl bir saç olacak. Oğuz, hislerin neler kankacığım?
Kanka hislerim çok mutluyum şu anda. Hep bu anı bekliyordum zaten. <laughs> Ya bilmiyorum, hadi göreceğiz.
Okula falan nasıl gideceksin kanka? Onu düşündün mü hiç?
Kanka şapkayı, bereyi takacağız, gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Ama olsun kanka, kökü sende.
Kökü benle aynen. Devam.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah.
Abi. Yok yok böyle iyi. Şu an nasıl güzel bir şey biliyor musun bu? Kanka çok kötü oluyor Oğuz.
Ağlıyorum. Ciddi misin sen? Harbi mi diyorsunuz?
<laughs>
Oğlum kalbime indireceksiniz bak, yapmayın.
Kanka bu arada hiçbir şey yokmuş saçında. Hani yaralar falan çok ufak. Ne diyorsunuz Berber Bey? Sıkıntı olur mu?
Bence sıfıra vurulabilir abi.
Bir ben de bir bakayım da sonra ondan sonra karar verelim.
Evet, sıfır. <laughs>
Mesela benim saçımı kesiyoruz ya.
Kanka, tamam da şimdi şöyle düşün. O masada ben otursaydım ben görebilecek miydim?
Kanka göremeyecektin de yine bir sormayacak mıydık ya?
Kanka ama şöyle düşün yani. Ustura. Sen mesela kendin Twitch'te emot yaptırmadın mı? Ya işte Kel Furkan diye oraya kel emotuyla geliyordun. Her gün yirmi dokuz gün boyunca.
<laughs> Alacağım. Lan nereden düştük buraya ya?
Bu arada bak şu an ciddi söylüyorum, her yer işte olunca çok yakıştı kanka. Bak yemin ederim. Şu an yakıştı ama birazdan büyük ihtimal bok gibi olacak.
Kanka.
Ah kafayı yiyeceğim. Ne diyeceğim bilmiyorum şu an.
Hadi bitmedi mi ya saç?
Kanka.
Bitmiyor mu oğlum?
Şimdi bak bence şöyle yapalım mı? Önce kanka e, bak YouTube'a video çekiyoruz.
Ümit Davala istemiyorum kanka onu.
Bak YouTube'a video çekiyoruz.
Ha.
Şöyle saçının yan tarafına abone ol butonu koyalım mı?
Yok, abone ol. Kanka şöyle yapalım hatta.
Aa, hiç benzemem.
Abone ol, like at, devam. Hani var mı başka şöyle ya- yazalım.
<laughs>
Şuradan şöyle sakala da yazalım.
Oğuz. Fena olmadı var ya. Bence beğenebilirsin.
Kanka yok ya.
Samet bir de şey yapsana, sıfır makineyi getirsene. Tamam. Double zero'yla.
Arap makinesini mi getireyim?
Bak Oğuz bana bana bir baksana.
Bu arada şu an harbi iyi.
Fena olmadı. Şu an iyi kanka.
Oğlum kafamda boş.
Şu an harbi iyi.
Bir şey değil mi?
Yakıştı şu an yalnız.
Ferahladım lan.
Ha, on numara kanka.
Yar güzel mi oldu?
Bak bir şey söyleyeyim.
Bugünü bekliyordum.
Şöyle dokun abi.
İki tane iki tane yaran var. O da hiçbir şey yapmaz sana.
Ama o da zaten herkeste yok mudur ya?
Şu an iyi de.
Kanka bir bakayım buna.
Normal.
Kanka.
Şuna bir bakayım.
Hayır hayır.
Kanka harbi öyle bir şey yok.
Bir
Yasak kanka.
Vallahi bak.
bakayım lan.
Oğlum manyak mısın sen?
Oğlum sıfır da.
Biz sana yanlış bir şey yapar mıyız? A- hani usturayla en kötü ne yapar biliyor musun?
Siyah değil.
Fark olur mu? Reis söyle. Usturayla yanları vur, yara olan yerlere makineyle al.
Şey diyeceğim şimdi, o zaman bu yara olan yerler birazcık dursun, şu yanlar falan buralar full sıfır.
Tamam oraları bir aynen oraları bir keselim tamam.
Aynen.
Ama kanka yukarıyı kesemezsek bu sefer dünyanın en kötü ro- saçı olur.
Harbiden çok kötü saçı olur bu arada.
Harbi mi?
Oğlum Ronaldo olursun.
Yemin
Bu şey vardı ya abi bir tane
Şişko Ronaldo.
Hangisi?
TikTok'ta şeyi çeken adam. Ee, Mesut Özil var ya, yeni Mesut Özil. <laughs> Onun gibi olur.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Aynen.
Biliyorum.
Bilmiyorum abi, yapalım.
Kanka Brezilyalı Ronaldo gibi olursun.
Tamam, ne diyorsun?
Ama o da sana yakışır bence kanka.
Sıkıntı yok.
Bak oğlum baktığın zaman şöyle tipini aynaya bak diyeceğim de göremiyorum. Yavaştan yanlardan başla bence. Yanları zaten vuracaksın akabinde.
Aynen, yanlardan başla.
En son bir ulti açar ortaya gireriz.
Bu ne?
Aynen.
Arap makinesi mi?
Yok o uzun.
Bu
Oğlum Arap makinesi olmasın
bu, bu Arap
<laughs> Arap şu
kanka.
makinesi değil.
abi.
Bak bu Arap makinesi.
Tamam, bunu şöyle uzak.
Tamam bunu sal.
Kardeşim
Tamam bu burada kanka. Sen merak etme.
Giriyorum abi, hazır mısın?
Gir, hazırım. Bu direkt sıfır mı yapıyor?
Bunun gibi bir şey.
Kanka bak. T R T'deki Kayu. Anladın mı? <laughs>
Oğlum berbat oldu lan.
Harbi mi diyorsun? Kanka deme.
Kanka o ne?
Oğlum çok kötü olduysa yapmayın lan, durun.
üç numaraydı de bu çok kötü oldu kanka.
Kanka tamam da bak.
Harbi mi? Ciddi misin? Oğlum dur dur. Kanka dur.
Kanka bir dakika.
Dur dur vallahi dur kanka.
Bir dakika.
Kanka videosunu videosunu.
Nasıl duracaksın ki?
Oğlum şuna bir ferahladı lan.
Ama nasıl duracaksın ki?
Abi duramayız şu an. Şu an duramayız.
Bak tamam böyle mi? Bıra böyle bırakalım istiyorsan.
Bu daha
Şimdi buradan kurtarma şansımız var mı?
şey yaparız, masak saç falan yaparız.
Ya zamanı Masaka saçı yapalım aynen, şöyle bir şeyler.
Şu üst durur sadece, yanlar durur,
Kanka.
Vallahi yapsana.
masak olur.
Bir yap öyle yapsana.
Kanka.
Kanka vallahi kötü hissetmeye başladım.
Kanka bir dakika. Sen ne sanıyordun ki olunca mutlu mesut buradan ayrılacağını mı düşünüyordun?
Ben de belki yakışır diye düşündüm.
Kanka kayu olacaksın. Nasıl yakışabilir?
Daha kötü mü oldu kanka gerçekten?
Kanka bak. Sen yayına geleceksin şimdi.
Kanka oldu. Oldu kanka.
Ben yayına bak yayına geleceğim. Yayına geleceğim. Direkt sana arkadan bir Keloğlan fon müziği.
Massaka massaka bir yapsana massaka bir bakalım.
Şu an masakla bırakırsak şey yap, iyi bir emi var abi. Mahallede çocuklar elli kuruş verir.
Tamam.
Oo.
Bir de şuraya
<laughs>
<laughs> Zengin olursun abi.
çizik atarız. Bir de şuraya çizik atarız, güzel olur.
Abi bak şu an yan tarafa beğeni butonu koysaydın kanka.
Oo, beğeni rekor kırardı ya.
Şu an yani şu video on bin like almıştı. Ama senin yüzünden iki K üç K falan alacak. Olsun kanka, canın sağ olsun.
Benim hatırıma on K yaparlar ya. Girdiğimiz duruma bak kanka.
Senin hatırın on K mı? Kanka. Uğur. Allah'ım iyi ki olmuşum ya Rabbim ya.
Oğlum o kadar mı kötü kanka?
Furkan düşüncelerini söyle.
Oğlum adam neler diyor lan?
Abi düşüncelerim bak, yemin ederim gülmekten gözümden yaş geldi.
Düşüncelerini.
Ayrıyetten şu an kazandığım için inanılmaz mutluyum bak. Zaten mutluydum. Şu an anlatan bak her giden karede <laughs> Kanka. Bu arada yara mara hiçbir şey olmazmış ya bununla.
Yok muymuş?
Of. Şimdi bu ustura gibi bir şey değil mi? Usturayla aynı bu.
Yok abi, bunun bir kısası işte. Şu diğer makine usturanın bir kısası.
Tamam, bu usturayla aynı.
Bu ne bu?
Yani neredeyse aynı.
Ha, tamam. Şimdi kanka son darbeler geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Şu an masakra ya. Şu an tam masakra.
Ama bir dakika şimdi Masakka'dan, şimdi bak burada sanatını konuşturacaksın.
Buradan kayyuya mı geçeceğiz?
Masakka'dan Keloğlan'a geçiş yapacak.
Dur bir bakayım Masakka'ya da.
Abi bu arada acayip
Kanka
Oğlum.
benzedin ya.
Bir Masakka'ya bakayım.
saçmalama. Bunun böyle kalma ihtimali yok.
Kanka lan vuracağım vuracağım.
Oğuz. Oğuz. Lan böyle kötü.
Vuracağım.
Kel yaptı.
Tamam fotoğraf fotoğrafını
Böyle değil.
Kanka bak.
çekeriz kanka.
Kanka.
Sana güvenmiyorum oğlum.
Ben <laughs>
Senle yıllarca kel kel diye dalga geçtim.
Kanka.
Nasıl sana güvene güvenebilirim?
Bak şimdi böyle kalmayacak zaten bu saç hiçbir
Bir yandan da
Ya bir bakayım.
şekilde. Biz bu videoda var.
temizleyelim de abi.
Oradan bakacaksın zaten. Anladın mı kanka? O yüzden hiç şey yapmana gerek yok. Acele etme. Çok güzel olacak. Bana güven.
T-Bone da burada moral veriyor Akira'ya.
Oğlum.
He?
T-Bone.
Oğlum.
T-Bone'un saçlar vuruyor.
T-Bone'u da kel yapacağız Oğuz'dan sonra.
T-Bone ne düşünüyorsun?
Bu ne şimdi?
Yanları iyice görünüyor. Bu pudra abi, şey kılları temizliyor.
Ha tamam. Hani bir keli tam ortaya çıkacak yani bundan sonra.
Aynen, şu an tam ortaya çıkacak.
Tamam.
Of. Ne şaplak atılır abi.
Oğlum harbi mi lan? Ben şu an hala inanamıyorum. Görmedim ya. Var saçımmış gibi hissediyorum. Bir ferahlık var sadece, o kadar. Başka yok.
Var kanka var.
Kanka üst taraf kesildiğinde nasıl bir şeye dönüşeceğini ya tahmin
<laughs> Asıl final geliyor şimdi.
Kanka bir baksam ya
edemedim.
Ben iyice alayım abi.
üstte.
Evet, bir kalanlar var kanka. Birkaç kıl kalmış da onları alıyor kanka.
Aynen.
<laughs> Birkaç kıl tanesi.
Oğuz, sen düşüncelerinden bahset biraz.
Yani hala çok mutluyum. Görmediğim için saçımı. Bakalım ne olacak.
Gördüğünde ne yapacaksın?
Gördüğümde inme inebilir.
Şu anki halini göster.
Bayılabilirim. Hiçbir fikrim yok.
Ağlar mısın?
Ağlarım ya.
Ağlarsan yüz bin like gelir bence.
Bu arada kanka inşallah ağlarsın ya.
Bu arada net gelir.
Şey, kışkırtma videosuna dönebilir kanka o sonunda.
Şey değil mi kanka, içeriği dağıtıyorum birazdan.
Kanka vallahi bilmiyorum ne olacak.
Mesela bu zamana kadar bir sürü saç kestin. Kel de yapmışındır insanları. Diğer kellere göre bunu kele ona oranlasam on üzerinden kaç verirsin bu kele?
Bu on üzerinden eksi bir abi ya.
Yapma oğlum, Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Adam iyice beni.
T-Bone utancından saklandı buraya.
T-Bone bakmıyor bile bana, unuttu herhalde.
Aynen.
Oğlum bir dakika. T-Bone seni tanıyamazsa ne olacak?
Kanka tanımam ya.
Bu arada telefon bile tanıyamaz belki de abi.
Aa, Face I D çalışmayacak.
Face I D çalışmayacak ha.
Of kanka onu denemen lazım bu arada. Dur bakayım, telefonun nerede? Telefon nerede?
Cebimde.
Çıkarsana bir, tanıyacak mı? Dur ama görmeyeceksin değil mi? Tamam. Çıkart bir. Tanıyor mu? Tanıdı tanıdı tamam.
Tanımıyor kanka.
Üstleri anladık.
Hayır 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 hayır, kamera yok.
Tamam kanka geliyor.
Ne diyorsun abi, girelim mi üste? Ya da yanları ilk önce bir sıfırlayayım mı?
Evet ya, ama bak.
En sıfır yapayım mı ya da?
En sıfır yap, en sıfır yap.
Tabii yanları yanları en
Ondan sonra görsün.
Oğlum arkadan en vur vur.
sıfır. Bak.
En sıfır yap, vur vur.
Şimdi bir dakika.
Burak sen de...
Yanları en sıfır. Üstler böyle olsa ne olur?
Masak olur. <laughs> Tam masak olur bu.
Öyle istiyor musun?
Kanka çok bak olsun kanka, böyle olsun artık ya.
Hayır hayır.
Ne hayır hayır.
Hayır hayır. Bir dakika.
Kötü mü böyle?
Çok kötü.
Kötü kanka,
Hayır.
Öyle bırakırsan
vallahi kötü.
Şu an böyle bırakamazsın.
çirkin olur.
Berbat şu an.
Şuradan hafif şunu yukarı kaldır bence bir
Şu an berbat.
Hayır hayır hayır
göster.
Hayır hayır.
hayır hayır.
Kanka alttan bakayım.
Bak kanka dinle beni.
Hayır.
Şu an yanların hani saç taneleri var yanlarda. Tamam mı?
Onun
<laughs> Kanka bir dakika.
kanka bir dakika dur.
Kanka.
Anam. Kanka şapka getir, ben vallahi bakamam. Git kanka bir şapka mapka bul.
Tamam.
Kanka vallahi bir şapka falan bul.
Tamam. Bulacağım dur.
Bir şapka bul, ben aynaya bakamam.
Bulacağım. Söz bulacağım.
Bir şapka bul kardeşim ya.
Bir dakika. Bir dakika.
Evet.
Ben sen bana şunu söyle. Şimdi yanlarında saç birikintisi var. Onları da alacak. Kel olacağız ya.
Aha. Evet.
Ben de diyorum ki üst tarafı direkt kel yapmayalım. Şu andaki gibi saç birikintisi kalsın ama yanlar direkt selamun aleyküm.
Tamam öyle yapalım aynen. Ne oğlum?
Ne diyorsun? Bence önce
Akira.
Bir tek bu var. Şöyle şapka.
Bir şey söyleyeceğim. Oğuz.
tamam öyle dursun o.
Oğuz.
Hı.
Onu yapma.
Kanka vallahi çok kötü.
Yanlarını Tamam
Sıfıra vuracak.
Tamam abi.
Oğuz, buradan dönüşün komple ustura, ben sana
Bence de.
Tamam hadi hadi.
söyleyeyim.
Aynen öyle.
Bak. Şuradan bir gireyim mi abi bak?
Vur vur.
Çok az bir gir bakalım.
Bu taraftan, o taraftan.
Arkada gir gir.
Oradan gir.
Vur.
Vur vur.
Full girme, full sıfır değil, bir biraz kalsın.
<laughs> Oy.
Kanka yok yok. <laughs> Bir dakika, öyle yapacağız mı oğlum?
Nasıl? Ney lan?
Kanka. <laughs> Ama yapacak bir şey yok.
Ha?
Ustura vuracağız. Vur abi, yapacak bir şey yok.
Nasıl?
Kanka ustura şu an yaptı.
Vur vur.
Ustura gibi düşün.
He.
Yapacak bir şey yok.
Arap şey mi?
Evet.
Ya kardeşim niye Arap şeyi? Çıkar şunu ya.
Kanka tamam da bir dakika. Bak bana şunu söyle. Bana bunu söyle, tamam değiştireceğim olayı. Şu an bu masa...
Oğlum giden saçlarımı nasıl geri getireceksin?
Tamam da bir dakika. Bana şunu söyle. Ben bu masada oturuyor olsaydım.
Evet.
Sen
Sen diyecek miydin kanka Arap şeyi olmasın, Arap e, makinesi olmasın, ustura olmasın diyecek miydin?
Kanka vur vur diyecektim yüksek ihtimalle, o yüzden diyecek bir şey yok ya.
Heh. E tamam, o yüzden vur abi. Yani.
Dürüstlüğümden dolayı bence bir güzellik yapabilirsin.
Vurmayalım değil mi? Evet. Dürüstlüğümden dolayı biraz vurmasak da olur ya.
Arap şeyi mi o? Değil.
Yok abi.
<laughs> Avatar'a benziyor.
<laughs>
Okla çizeyim mi şimdi?
Son, son elo bükücü kanka bu. Bu arada yara mara yokmuş ha. Var mı?
Olmuş.
Var var. Yarası var, ben görüyorum.
Biraz daha abi de. Çok değil ya.
Bir şey yok oğlum bunda.
Daha iyi olacak, tam tersi. Kafasında şu an saç yok ya, iyileşiyor iyice.
Abi yarın dönüş yok artık ha.
Burada saklandı la.
Allah'ım.
Oğlum dönüş yok mönüş yok.
Ama kafa yapın çok düzgünmüş ha.
Aynen gerçekten.
Üzülmeyeceksin.
Kanka.
Kanka vallahi daral geldi, durun ya.
Ben de terledim ama ben hayatımda bu kadar gülmedim kardeşim. Bak Allah bana nasip etti. O yirmi dokuzuncu günde oldum onu. Şu an kendimi böyle hayal edemiyorum. Ter bastı yani hayal ederken.
Çok mu kötü?
Kanka iğrenç, kötü ne?
Harbi mi diyorsun?
Bak ciddiyim. Sen var ya bir hafta yayın açacağım bir de.
Harbi çok mu kötü oldu?
Yok, çok güzel kanka.
Kanka. Bir şey diyeyim mi? Yakıştı lan.
Bu arada gitti sana abi.
Bence de gitti.
Ya doğru söylesenize ya.
Moton değişti abi.
Kanka şöyle bir bak, bak bana.
Ver bakayım.
Bana bak, bana bak peki.
<laughs>
Bir de buraya bak.
Yok yok oraya bak bakmışım.
Bir de buraya bak.
Şurada mesela benim sakallar var, bak bak. Bak şurada. Öyle şu an senin kafan. Onları da alacağız birazdan.
Kanka bir dur bir bakalım artık yeter. Bu ne oğlum?
Kanka bir dakika. <laughs> Pudra sürdü, dur. Kanka Keloğlan oğlum bir dakika.
Yeter yeter. Yeter kanka vallahi yeter.
Oğlum çok
Tamam kanka dokunma.
Sen Keloğlan izledin mi hiç?
komik.
İzledim kanka.
Ee, pudra sürüyor oğlum adam.
E, elini, elini çek elini.
Kanka elini çek elini, pudra sürüyor adam. Bir dakika, benim anlamadığım niye yeter?
Tamam bitti oğlum, sıfır
Bitmedi daha,
Nasıl bitti oğlum?
kalmadı, saç kalmadı.
nereye bitti?
Ultilemeyeceğiz mi abi?
Bak.
Ultileme yok ya.
<laughs>
Ultile bence.
Kanka bak bak bak.
Sıfır mı oldu?
Şş.
Alnın kadar temiz bir kafan olacak.
Kanka olmasın ya.
Hayatı sıfırdan başlayacak.
Az kaldı, az dayan, az daha dayan.
Kanka gitmedi ya.
Belki daha temiz çıkar abi saç. Bir de o yönden bak.
Daha güzel olacağından eminim şu ankinden.
Oğlum takıl Johnny Sins gibi biraz. Ne olacak sanki?
Ha?
Neyse.
Tam nasıl olacaktı? Direkt hiç saç yok değil mi? Şöyle olacak.
Aynen şurası abi.
Oy ya.
Daha iyi ya.
Ya bak sana bir şey diyeyim, çok
Şurası mı burası mı?
Şurası abi.
E tamam, çok fark etmiyor ya.
fark etmiyor bu arada. Aynen.
Yara olan yerleri biraz yavaş yap Reis ya da yapma.
Ya o bir şey yapmayacak. Acı canını acıtmaz.
Ama bak bana söylemez abi. Kendisi bana on üç puan gelen hesap. Bak LoL'den anlıyorsunuz kardeşlerim. on üç puan gele gele. Yani ayıp söylemesi master oldum.
Oğlum snipe'layamadılar bile seni ya.
Ben anlamam. Kabul edecektin o zaman. Ama son gün dualarım kabul oldu abi.
Ağlayacağım.
Yani tenine dokundu, fark ettim. <laughs>
Oğlum.
Kanka ama sadece şunu düşün. Bir sonrakinde bana yapacaklarını düşün. Ama yine ben kaz- kazanacağım. Bu sefer senin saçları boyayacağız diyeceğim.
Kanka senin ben bunu gördükten sonra kazanma ihtimalin yok artık.
Ama saçın yok kanka. Saçın yok. <laughs> Ama kanka şöyle iddiaya girecek bir şey bulman lazım. Artık saçını kaybettin. <laughs> Artık saçın yok. Arkadaşlar bu arada Arap makinesi denen bir şeyle kesiyoruz.
Oh.
Usturaya niye vurmuyorsunuz diyorsunuzdur büyük bir ihtimalle.
Usturadan daha kötü değil miydi oğlum bu?
Usturadan daha kısaymış. Berber öyle söyledi. Doğru mudur?
Aynen. Doğrudur.
Usturadan bir tık daha kısaymış. Hani o yüzden ustura yapmıyoruz. Bir de yaralar var. Ustura biraz daha sıkıntılı olurmuş. Ama zaten büyük ihtimal bunu gördükten sonra abi şunu da yapsaydınız demezsiniz.
Ne zaman?
Adama daha ne yapalım yani.
Bitiyor değil mi hadi?
Bitiyor bitiyor kanka, çok az kaldı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Oğuz? Ben senin yerinde olsam ciddi söylüyorum. Bayağıdır çekilmiyor. Ben Kanal yedide çok izlerdim. Keloğlan'ın yeni bölümlerine git oyna kanka. Sadece sakalı da kestireceksin. Ne farkı var ki?
Ha, korkutur diye almazlar.
Makine bozuldu.
Şaka.
Bir anda makineyi alıp elinden şunu sıfıra vuramadın yok mu ya?
Niye kestirdim ha? Kanka ben de sıfıra vurdum ama master oldum. Ayrıyetten Orianna'da da dünya birincisi oldum kanka. Bir iddia kazandım. Bak T-Bone üzüntüden, bak T-Bone'a bak.
Kanka.
Üzüntüden yattı. Ne yapıyorlar Akirama diyor. Şu an Face I D tanımaz. Yüzde yüz eminim. Dene.
Kötü mü lan?
Dene. Dene Face I D tanımayacak.
Kanka buna güzel diyemem ya. Sana yalan söylemek istemiyorum.
Oğlum insan içine çıkabilecek miyim?
Yani
Bari onu
Yok.
çık yok kanka,
söyleyin.
Ne şaplak atılır var ya.
imkansız.
Harbi mi diyorsun?
İmkansız.
İmkansız abi.
Oğlum al, kalbime inecek şimdi.
Kanka daha bir hafta yayın açacaksın. Günde üç saat.
Daha beraber oyun oynayacağız. Daha bunun makarasını yapacağız.
Oğuz, şapka da kurtarmaz.
Ben sana K U şarkıları açacağım.
Şapka da kurtarmaz kanka bunu.
Nasıl şapka kanka?
Kurtarmaz.
Bu arada kanka düşünsene, yarın bir kanun geliyor ve şapka takmak yasak. Kanka ciddi ciddi.
Kanka sorun ne? Şapkamı takarım, yolda yürürüm kanka. Hani sonunda ne oluyorsa.
Tamam ama diyor şapka ne oluyor? Şapka satışları yasak. Dünyadaki tüm şapkaları topladılar kanka.
Ya tam Tamam, ben de bir tane var taktım. Cezası ne?
Cezası kanka hayatım boyunca sıfır gezmek.
Oğlum o zaman takmam uzasın. Öyle işte.
<laughs>
Çıkmam, evde otururum. O zaman okul uzadı kanka.
Okul uzatan saç kanka. Bak eskiden saçlarımız uzun diye gidemezdik. Sen saçın kısa diye okula gidemiyorsun kanka. <laughs> Yeni, yeni dönem.
Bitti mi?
Bitti mi? Şimdi pudramızı dökeceğiz kanka, sakin ol. Oo bak nasıl ferahlıyorsun değil mi? Bak doğruyu söyle. Doğru. Güzel bir şekilde şey yapalım, birazdan gösterelim. Pudralasınlar reis.
Oy nasıl ferahladım ya.
Kanka.
Görmeden önce düşüncelerinden bahset.
Yani bilmiyorum. Şu an hiç mutlu değilim. Ee, çok kötü olduğunu bana inandırdınız. Görünce nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum.
İyi güzel oldu kanka bak.
Çok korkuyorum.
Şöyle bıyıkları da düzeltelim şöyle. İlk görüşten önce. Şu aynada senin tepkini çok merak ediyorum kanka.
Evet, evet.
Evet. Hazır mısın kanka? Açacağım.
Aç kanka.
Bir dakika ben şöyle
Bu arada ben sana bir söyleyeyim mi?
Oh.
M M A dövüşçüleri gibi oldun ha. M M A dövüşçüleri gibi oldun. Ciddiyim.
Kanka yapma ya.
Açıyorum kanka. Direkt yırtsam olur mu?
Bir
Şuraları da temizle istiyorsan da.
Açıyorum kanka.
Aç.
Hazır mısın?
Aç.
Kanka.
Aç aç hadi ya. Ananı s- Oğlum bu ne?
<laughs> Gel kanka, şapkayı vereceğim. Oh.
Şuraları falan düzeltebiliyoruz değil mi başkan?
Tabii tabii ki.
Abi şoka girdim ben vallahi diyecek şu an bir şey bulamıyorum. Hiçbir şey bulamıyorum.
Kanka direkt yumurta gibi oldu.
Tibon gel.
Kanka evdekilere fotoğraf atsana. Ne olur yalvarıyorum.
Annene okulun uzadığını haber ver bence.
Bak çoğu tanımadı. Tanımadı.
Oğlum benim. Benim oğlum.
Gel şöyle bir kanka duralım seninle gel.
Ben. Tibon.
Gel. Adam kaybetti iddiasını ama sözünde durdu. Keloğlan'a döndü, K'ya döndü, Avatar'a döndü, artık hangisine yakıştırıyorsanız.
Kafam güzelmiş la. O kadar kötü olmadı ha.
Teşekkür ederim. Kafan güzel kanka. Yani net söyleyeyim, kendini avutabilirsin tabii ki ama iğrenç oldu yani.
Yo yo güzel oldu kanka.
Haberin olsun. Şu an pudra var diyor öyle kanka, haberin olsun. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ananı avradını.
Çerezle iddiaya girerseniz sonucu böyle Keloğlan'la karşılaşırsınız. Görüşürüz.
<laughs> Hadi bakalım.
Of. Kötü olmadı bence.
Oğlum bayağı
Ya iyi oldu kanka.
Güzel oldu. Vallahi kötü olmadı.
Bayağı bayağı iyi oldu.
Oğlum beni bir tribe soktunuz. Lan dedim.
Videodan göreceksin ama tribe soktuğumuz zamanlar triplikti.
Trip bilmiyorum, triplik miydi de acayip.
Bu arada